Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft modlu survival serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün e, şuradaki gördüğünüz arkadaşlar, iki, iki bölümdür gördüğünüz şu kuleyi var ya arkadaşlar, o kuleyi bugün alacağız artık, yani artık yeter. Arkadaşlar bildiğiniz gibi geçen madendeydik ve efsane bir madenler bulmuştuk. Göstereyim arkadaşlar. Süper Tinor şunlar çıkmıştı. Ben bunu video dışında yaptım arkadaşlar. Çünkü yani e, unutmuşum <laughs> yapmayı, yani ısıtmayı unutmuşum. Şunları falan yapamamıştık arkadaşlar. Bayağı bir güzel şeyler çıkmıştı bildiğiniz gibi. Hatta bazılarıyla kılıç falan yaptık. Bir tane de şöyle zırh yaptım arkadaşlar video dışında. Ee, şöyle bir tane de pantolon yapalım ve gidelim. Ee, bir şey yapamıyor muyuz ya? Hiç böyle bir tane, dört tane daha demirimiz yok mu? Yok galiba arkadaşlar. Neyse. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bugün şu şeyi bitireceğiz artık. Yani ben de bıktım. Siz de bıkmışsınızdır artık arkadaşlar. Ve ben artık canım sıkıldı yani. Artık şurayı bir almamız gerekiyor. Hemen hızlıca arkadaşlar, bu arada videoya girdim. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tabi beğendiyseniz arkadaşlar, zorlama falan yok. Eğer içeriklerimi falan da beğeniyorsanız da abone olabilirsiniz. Abone olursanız beni çok memnun etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi şu ee, kuleye gidelim bakalım ne olacak. Şöyle bayağı bir eğleneceğiz arkadaşlar bu videoda da. Böyle yüze yüze gidiyoruz arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir yarasa falan öldürsek, ona dönüşsek böyle uça uça gideceğiz de işte bulamıyoruz. Bulacağız arkadaşlar, bulacağız, onu da bulacağız. Şöyle ilk arkadaşlar ben video dışında geldiğimde şurayı bir patlat, yani şuradaki spawnerları kırmıştım. Ama yukarılara falan dokunmadım diye hatırlıyorum. Evet, şu ikinci kata da belki almışımdır. Yok, buraya dokunmamışım. Şu içindekileri almıştım diye hatırlıyorum ama evet, galiba içindekileri almıştım arkadaşlar. Şu spawnerları hemen kırmamız lazım. Yoksa sıkıntı arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Hepsini, ne var ne yok hepsini alacağız arkadaşlar bu arada. Böyle kötüdür budur, evde hepsini ayıklarız zaten. <laughs> Sorun yok yani. Benim şu an tek korktuğum şey mağara örümcekleri. Çünkü onlar zehirlendirebiliyorlar arkadaşlar. Sorun olmaz. Geçen ben geldiğimde tabi zırhım yoktu arkadaşlar. Bu sefer zırhım olduğu için hemen geldim. Oo, yün de buldum. Güzel. Gerçi yatak var bizde ama bir şeyler yaparız arkadaşlar onunla da. Şöyle canımızı fullleyelim. Arkadaşlar bakalım bir. Aha. Örümceği görüyor musun? Bu da koşuyor. Sen havan kime ya sizin? Artistiniz kime lan? Arkadaşlar ya efsane bir mod ya. Ben çok seviyorum bu oyunu. Yani bu modları falan çok seviyorum. Eğer siz de seviyorsunuz arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, hemen şu chest'i de alalım abi. Güzel güzel yemek falan çıktı.
Şöyle bir yukarıya daha çıkalım arkadaşlar. Evet, şurada en yukarıda diamond var diye biliyorum ama inşallah ölmeyiz çünkü en yukarıda bir de boss var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Ee, boss'a da hemen şey yapmak istemem. Aha, benim korktuğum şey bunlardı arkadaşlar. Ama herhalde zırhım olduğu için bir şey yapmıyor diye biliyorum ama yani tek giderseniz sorun tabi. Sıkıntı çıkarabilir arkadaşlar size. Lan oyun kastı lan, ne oldu? Bir an niyeyse oyun kastı ama neyse. Ee, hemen bunları da alalım arkadaşlar. Ne var ne yok hepsini alacağım. Hepsini alacağım arkadaşlar. Şunu ölsün bir artık şu. Hop, bunlardan niye geçilmiyor ha? Hop. Şöyle hızlıca <laughs> ah salak. Düştü arkadaşlar ya. Arkadaşlar bence bu bu videoda çok güzel bir video olacak. Aha, olta da bulduk. Allah, birbirleriyle savaşıyorlar lan. Abi, düşmeyelim düşmeyelim aşağı. Spawnları kırmadım mı? Kırmışım. Ha, aşağıdan düşüyorlar arkadaşlar. O zaman bunlar burada kalsın. Ya da bunları direkt öldür ya. Şöyle bir yemeğimizi yiyelim de arkadaşlar öyle çıkalım, yoksa ölürüz. Hop gel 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 buraya gel. Hop anladım. Korktum lan. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın ama cidden korkutucu. Ee, birden çıkınca korkuyorum. Şöyle abi akşam oluyor lan. Hızlıca eve gitmemiz lazım. Oo, demir kılıç, iron kılıç buldum. Güzel güzel güzel. Boss'u başka bir zaman mı öldürsem diyeceğim de hadi lan bugün öldür. Oha. Yavaş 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 gelin. Yavaş gelin biraz ya. Heh. Spawnerları kırın ar- Lan! Lan lan lan. Lan. Eve mi gitsek lan? Arkadaşlar kusura bakmayın böyle şey oluyor ama küfür yok inşallah. Gel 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 gel. Lan. Arkadaşlar biz bunu yarın devam edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Yapamadık arkadaşlar yani kolay bir şey değil ama yarın geleceğim oğlum. Yarın geleceğim. Çünkü arkadaşlar cidden canım çok az kalmıştı ve şu an üzerimdeki itemleri falan hiçbirini bırakmak istemiyorum. Bu yüzden de hemen eve döneceğim de inşallah falan bir şeyler yoktur da yaratık maratık çıkmaz. Biliyorsunuz arkadaşlar çok sıkıntı yapabilirler bize. Discord'dan da mesaj geliyor lan. <laughs> Evet. Ee, evet arkadaşlar şöyle ilerleyelim. Lan hadi ya, hadi bir gel ya artık, yeter ya. Lan o kadar da dedim Discord'dan mesaj yazmayın. Bildirimleri de ka- keşke kapatsaydım videodan önce ya. Neyse. Kalsın. Arkadaşlar şunları da bir eve götürelim yani. Az şey de kazanmadık. Iron kılıç falan, balık falan bulduk. Şu bu e, kitapların e, şeyin içinde de ne olduğunu merak ediyorum cidden. Şurada bir şey vardı lan, o ne? Creeper sen git de. Creeper'la ar- arkadaşlar hiç uğraşamayacağım. Aha. Cücük zombi arkadaşlar bunun ismi. Yok lan bu cücük zombi değil. Koşan zombi. Ama böyle şeyle koşuyor böyle. Değişik koşuyor. Ama neyse arkadaşlar. Bir uyuyalım.
Ee, sonra sabah bakalım işlerimize bakacağız arkadaşlar. Efsane bir bölüm oluyor. Ee, hemen şu bu şeylerini açalım arkadaşlar. Neymiş ismi? Record back mi? Hop bunlardan. Evet. Enchantment book. Lan okuyamıyorum ya. Büyülü kitap arkadaşlar ve müzik diskleri çıktı. Bunları da koyalım arkadaşlar. Şu iron kılıcı alacağım ben ama hop, sandık bitti ya. Bizde şey var değil mi? Hah. Bir tane daha şöyle bir sandık yapalım arkadaşlar da. Oraya koyalım daha <laughs> eşyalarımızı. Şöyle şurayı iyi. Zaten e, ileriki bölümlerde arkadaşlar e, daha fazla sandık yapacağım. Çünkü yetmiyor. Şimdi bunun mu gücü daha güçlü yoksa bunun mu? İkisinin de aynıymış. Neyse bu bitsin de sonra onu kullanırız. Tekrar bir madene mi gitsem diyorum da gitsem diyorum ama şu eriyor mu? Biz bunu geçen bölüm baktık mı hatırlamıyorum arkadaşlar. Yok, erimiyor bu. Ee, onun haricinde başka bakmadığımız şey var mı? Yok. O zaman bir madene gidelim abi. Madenden bir şeyler daha bulalım. Ee, çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere geçen bölümde, geçen bölümü izlemediyseniz ge-, e, sağ üstteki kartlardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel bir bölüm olmuştu. Geçen bölümde bayağı bir maden bulduk. Yani çok fazla bayağı bir demeyeyim de, e, bir şeyler bulduk. Bunlardan çok bir şey yapılmıyormuş arkadaşlar. Ben baktım. Çok bir şey yapılmıyor. Siz de yazsa, yazarsanız iyi olur. Ee, yani baktım ama maalesef çok bir şey bulamadım arkadaşlar. Şöyle, şöyle kısa bir şekilde bakacağım arkadaşlar. Böyle ekstradan bir şeyler var mı diye de yok ya. Heh. Yine bunlardan çıkıyor arkadaşlar. Her yerde bunlardan var. O yüzden yani çok fazla bir şey yok. Ha, var da <laughs> yani biz bulamadık arkadaşlar. Şu an e, madenimize gideceğim ama meşale olmadığı için bu bölüm gitmeyeceğim arkadaşlar. Ama geçen isterseniz diğer bölümde böyle bir maden bölümü falan yapabiliriz. Abi şeye gidelim ya. Tekrar o boss'un oraya. Çünkü cidden güzel olabilir arkadaşlar ya. Diğer bölüm mü boss'a gitsek yoksa? Bence diğer bölüm gidelim çünkü videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum ama belki de bu bölüm gideriz arkadaşlar ya. Bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada benim bilmediğim bu mod hakkında bir şeyler olabilir. Siz bildiğiniz şeyler varsa bana söyleyin. Çünkü ben cidden çok bilmiyorum. Ee, çok aman aman bir bilgim yok yani. Onu söyleyeyim de ben. Uçamıyor muyum ya? Üf abi bir yarasa bulmam lazım benim. Üf üf. Şurada vardır lan belki. Bilmiyorum arkadaşlar ya. Neyse. Bu bölüm şey dışında bir şeyler yapalım. Yemek falan toplayalım arkadaşlar. Çünkü cidden yemeğimiz falan kalmadı. Şuradan birazcık topladık ama onlar bize yetmeyebilir. O yüzden ben şuradan inekleri falan keseceğim arkadaşlar. Hah, şurada birkaç tane inek var. Bir tane mi var lan? <laughs> Allah kahretmesin. Neyse tamam, beş tane iyi iyi. Güzel. İki inekten beş et. Fena değil arkadaşlar. Karşı adada da var diye biliyorum. Oraya da bir gidelim.
Şu ne lan? Ha, çiçekmiş. Ee, bir karşı adaya da bir gidelim arkadaşlar. <laughs> Ama ortada ada var lan bir tane. Şöyle şuralara doğru gidelim bakalım. Bu ne? Ya bunlar al, al işte arkadaşlar ya. Bunlara değmememiz lazım herhalde. La ölecek miyiz lan? Ne oluyor? Öldük mü? Hayır. Öldük arkadaşlar. Eşyalarımı almam lazım hemen. Lan o kadar boşuna mı set yaptım ben? Ver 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 eşyalarımı ver. Arkadaşlar şu çiçekleri bu modu yüklerseniz ileride vereceğim arkadaşlar modu zaten. Sakın şu çiçeklere şey yapmayın ya. Vallahi arkadaşlar ya. Bu nedir ya? Bu nedir? Ayıptır, günahtır ya. Eşyalarım. Eşyalarım orada değil mi? Şuraya dokunmadan alayım. Ha, burada var. Başka hani? Burada var. Lan ben burada mı öldüm? Manyak mısınız ya? Pantolonum falan, kılıcım. Deri var. Tamam, deriler. Arkadaşlar. Eşyalarımı kaybetmedim değil mi? Arkadaşlar kaybetmemiş olayım aman. Dur lan, hızlıca bulmam lazım arkadaşlar. Çünkü beş dakika içinde diye yok oluyor diye biliyorum. Sakın şu... Bunda da mı öleceğim acaba? Lan niye deniyorsam? Hah hah hah, pantolon ve kılıcımı da buldum. Lan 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 lan. Şerefsiz, şerefsiz blok arkadaşlar. Bunun ismi şerefsiz blok. Pis blok ya. Arkadaşlar ya valla. Üf ya. Şu tipe bak. dört. Yalancı dört. At gitsin ya. Neyse arkadaşlar, en azından şeylerimizi falan bulduk da. Sanki bir şey eksik gibi ama. Yok yok, eksik değil. Aa, sanki kazmam eksik lan benim. Evet. Kazmam nerede? Kazmam. Neyse, çok değerli değil zaten. Oğlum siz... Neyse. Arkadaşlar şu çiçeklere sakın dokunmayın. Aa, şeker pancarı. Arkadaşlar bunları almamız lazım. Çünkü bunlarla kağıt yapacağız. Ve belki ileride böyle diamond falan bulursak, yani bildiğiniz gibi artık onları da şey yapacağız arkadaşlar. Ee, büyü masası falan yapabiliriz. Bir şeyler yaparız ama. Hemen şuraya falan ekelim. Kuma ekilmiyor diye biliyorum ama. Aa, ekiliyor. Çok güzel. Şöyle ekelim de arkadaşlar daha çok olsun. Ne kadar çok ekersek o kadar iyi arkadaşlar. Evet. Daha dur şöyle yapayım. Ee, hemen. Hah, böyle. Şimdi arkadaşlar şu yemekleri de hemen böyle kızartalım. Ay, kızartalım diyorum ya. Bir şeyler yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle.
Bu ne ya? Ha, arkadaşlar bakın en son titanyumdan ne yapılıyor diye aramıştım. Evet, o hala burada kalmış. Bunları hemen böyle ısıtalım arkadaşlar. Ve sonra da yiyelim. <laughs> Artık yani. Ne yapacağız arkadaşlar başka? Ee, ah dur, kask yapabiliyor muyum? Demir, demirim yok değil mi benim ya? Keşke demirim olsa. Bir dakika ya. Tin. Şunun yapımını gösteren bir şey var mı? Tin blok mu? Bir saniye. Şunlarla böyle blok yapılmıyor mu? Yok abi, yapılmıyor. <laughs> Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bu titanyumlar ne işe yarıyor bilirseniz, ya biliyorsanız yazar mısınız ya? Cidden bilmiyorum. Ben cidden merak ettim ya. Hiç mi bir şey yapılmıyor mu abi bunlarla? <laughs> Vallahi ya. <laughs> Öyle boş boş durup duruyor ya. O zaman ben atayım gitsin. Ne olacak ki? Şöyle yemeklerimizi de yiyelim. Oha, ne ara pişirmiş. Arkadaşlar bu arada burada şeyden, e, demirden falan da fırın yapabiliyoruz. Onları da yapacağım arkadaşlar. Dur lan. Acaba bunlardan fırın yapılmaz değil mi? Yapılmaz değil mi? Aynen. Yapılmıyormuş <laughs> arkadaşlar. Ben denedim, siz denemeyin. Ee, peki şu şeyden yapılıyor muydu? Şundan. Bundan herhalde hiçbir şey yapılmıyor arkadaşlar ya. Hakikaten bunlardan, bunlar boş arkadaşlar. Bunları almayın. Tabi bilmiyorum. Tabi siz daha iyi bilirsiniz ama ben almayacağım bir daha. Toplamam ya onlardan. Tabi ne olduğunu bilene kadar toplamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sona erdi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer ilerideki bölümde şuradaki boss'u arkadaşlar kesmemi istiyorsanız, e, yorumlara yazabilirsiniz. Zaten diğer bölüm yüzde yüz keseceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bu bölümü çok uzun tutmamak için yaptım. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. E, kendinize iyi bakın. Çok hemen bitirdim ama neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.